Bu videodaki gay karakter gerçek hayatta da gaydir. Neyse zaten yakında ona bir şey yapacağım ama ne yapacağımı bilmiyor. Görünce şaşıracak. Herkese merhaba arkadaşlar, pornocu trollcülere hoş geldiniz. Şimdi Tuncay'a çok güzel bir şaka yapacağız. Ee, çok kahpeci bir şaka yapacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Hadi. Hadi hadi hızlı hızlı. Aa, aa. Hadi hadi gidelim. Buraya da gizli kamera yerleştirdik. Siksen göremez. Şimdi olup bitenleri izleyelim hadi. Tuncay, tuvalet boş. Tamam geliyorum. Ne yapıyor bu? Neden erkeklerden hoşlanıyorum ki? Neden kız değil? <laughs> Bize sıçıyorum diye yalan söyleyip kendini şaplaklayıp ağlıyor mu bu adam? Ne yapıyor? Tecavüz mü ediyorlar adama? Ne yapıyorlar? <laughs> Beyler, ıslak mendil var mı? Heh, tamam. İptal iptal. Ne? Hayır. Siktik, oh yeah. Trollendin, ha ha ha, pornocu şakası bu. <laughs> E buna ne olacak? Bu, buna ne olacak? Ben antinatalistim, bana ne amına koyayım. Vay be. Acaba ama girmek nasıl bir his? <laughs> Nasıl şakaladık ama seni? Kürtaj yaptırmak zorunda kaldın. Ya böyle sikerler işte adamı. Sizin yüzünüzden hayatım sikildi amına koyayım. Neden intihar etmiyorum ki? Bu dünyada yerim yok. Hıh. İntihar edeceğim. Beyler beyler beyler. Tuncay kendini asıyormuş lan. Ne diyorsun lan? Gelin ona bir şaka yapalım. Sandalyesini ittirelim. <laughs> Oh, hadi gelin yapalım. Gel. He, intihar mı ediyorsun sen? He, intihar mı ediyorsun?
Hayır.
Haha pornocu trollcüler. <laughs> Öldü öldü. Haha ezik koç öldü. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi pornocu trollcülerden Steven ve dokuz G N C Tuncay'a biz de bir şaka yapalım dedik. Çok sikko bir şaka olacak ama çok beğeneceğiniz. Bir like atın. Doğalgaz hattını keseceğiz. Tuncay çakmakla kontrol ettirmek için buraya getirelim, ne olacak?
Bakaracağız.
Hadi başlayalım. Tamam tamam yeter. Tuncay! Tuncay! Tuncay kanka hadi kalk da bir sigara çek ya. Hadi kanka bizden, hadi al çakmak. Biz geliyoruz, bir şeye bakacağız, öyle geleceğiz. Biz, sen git, sen git. Peki tamam. Bak şimdi o öyle olunmaz. Aslında böyle olunması gerek. Aynen bak. Aynen böyle olması gerek. Bak. Bekle şimdi. üç, iki, bir.
Sabarım kaytül steralde magalim hattel ara hiruzamu rasulü azaim.
Pornocu trollcü. Gel gel bakalım bir.
Al-qul qul savarım kaytül steral megalim hattel ara hiluzamu rasul ahal lil azaim.
Kanka. Kanka şaka yaptık. Şaka yaptık, kalk lan oğlum.
Al-qul qul savarım kaytül steral del magalim hattel ara hiluzamu rasul allil azaim.
Lan. Kalk. Şaka. Öldü. Merhaba arkadaşlar. Onlar bana çok şaka yaptı. Şimdi onlardan intikam alma zamanı. Gencolar, müsait misiniz?
Hayır, siktir git piç.
Ne yapıyorsunuz ya? Hayır dedik kahpe. Nasıl gidiyor ya? İyi. Ne oldu ki? Yoksa bizi mi bu? Aa, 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 aa. Şakalandınız. Ha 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 ha. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hepinizin amını sikeceğim oğlum. Evet arkadaşlar, şakamız bu. Sana bir şey olmayacağını mı sandın? Ha. Hayır.